Hepiniz hoş geldiniz. Yayını kapattım. Dedim beş tane kutu var, bir açayım. Bakın ne çıktı. Üçüncü heirloom. Evet, şimdi beş tane kutum vardı. Az önce yayın açıktı, kapattım. Vurduk mu heirloom'u? Evet. Bir tane daha açıyorum peşine. Tam da içimden geçirmiştim ha, hadi bir tane şey çıkaralım diye. Evet, heirloom'umuz geldi. Blood'um var zaten. Eşi çok güzel, eşi çok kullanıyorum. Eş olabilir. Benim bundan altmış tane var. Şu yeşil var ya. Skin mikin almak için. Bu sefer bunlardan almayacağım. Pardon. Bu güzel. Ha, yirmi buna yetiyor zaten. altmış tane vardı benden, şu var ya şundan. beş kutu var dedim açayım. Hani hazır yayında kapatmışım, yorgunum, yatayım. Dördüncü kutuda bir geldi heirloom. Hangi rengi alsam bilemedim. Kırmızı. Bu nasıl durur ki acaba? Bu da güzel ha. Ya karakterin elinde nasıl duracak? O sıkıntı işte. Tamam mı? Ama şunu alacağız illa ki. Bunu almamız gerekiyor. Hop. Kötü. Şimdi direkt kırmızı mı verdi? Rengini şeyle değiştirebiliyoruz bakalım. İyi oldu ya. İstiyorum zaten bunu ya. Şimdi bir saniye. Bunu ne lan? Bir bu açık. Şu. Bakalım. Hemen testini yapıyoruz. İyi oldu böyle ya.
Hareketleri kes. Hmm. Kırmızı da güzel aslında da. Beş özelliğin için gitmişler bu arada. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Ama güzel oluyor. Güzel güzel. Ya bunu göstermek için yap. Başlayayım yayın tekrar. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.